Eski İngiltere Başbakanı Boris Johnson, İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu, iki bin on yedide İngiltere Dışişleri Bakanlığı'ndaki şahsi banyosunu kullandıktan sonra tuvalette casus dinleme cihazı bulduklarını iddia etti. İngiliz The Telegraph gazetesinin haberine göre iki bin on yedide Dışişleri Bakanı olarak görev yapan Johnson, bakanlıktaki ofisinde İsrail Başbakanı ile yaptığı görüşme sırasında Netanyahu'nun tuvaleti kullanmak istediğini aktardı. Johnson, Netanyahu'nun gizli ek binada bulunan tuvaleti kullanmasının ardından güvenlik ekibinin arama yaptığını ve dinleme cihazı bulduklarını belirtti. Gazetenin haberine göre Johnson, on Ekim'de yayımlanacak Unleashed adlı anı kitabında "Bibi, Netanyahu bir süreliğine oraya gitti. Bu bir tesadüf olabilir ya da olmayabilir ama bana daha sonra böcek taraması yaptıklarında tuvalette dinleme cihazı buldukları söylendi" ifadesini kullandı. Johnson, bu iddiaya ilişkin daha fazla ayrıntı verip veremeyeceği sorulduğunda, "Sanırım bu olay hakkında bilmeniz gereken her şey kitapta var." dedi. Eski Başbakan Johnson'ın Brexit, hükümetin Kovid on dokuz salgınını ele alışı ve başbakanlık yaptığı dönemdeki parti skandalına ilişkin anılarına yer verdiği Unleashed adlı kitabı on Ekim'de yayımlanacak.